Amacımız Farklı kanalından hepinize selamlar. Bugün sizlerle Overwatch oynayacağız arkadaşlar. Ee, şu an bir elli saniye sonra başlayacak oyun. Oğlum nereye geldik lan? Şu, şu sazanı takip ettim. Yani şu an kapılar daha açılmadı. Kapı açıldığı zaman çıkacağız.
Attack commences in thirty seconds.
thirty seconds. Mısır patlatıyoruz. Silahları değişmesi çok güzel. Yerden silah atıyor, sanki üç tane silah var gibi. Patlamış mısır. Patlamış mısır. Evet. Başlıyoruz.
Four, three, two, one.
Koş.
Attack commencing. Capture objective A.
Buradan yoğun saldırı altındayız. Makinalı var. Oh my god. Makinalı var. Canımızı aldık. Görünmez olup şimdi arkalarına geçiyoruz. İşte e, makinalı koyduğu için bizi fark edebiliyor adamlar. Evet, kafasına headshot'ı çaktım. Güzel. Yine görünmez olalım. Evet, yine arkalarına geçtik. Şu tepeye tırmanabilecek miyiz? Evet. Ben oraya gideyim bir hocam. Sniper'ını halledeyim. Evet, şurada güzel. Güzel, sniper'ı da aldık. Yalnız şey geliyor. Kaç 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 kaç. Bir canımız var. Artık kim ateş ederse gideceğiz. Aynen. Şu an bayağı iyiydik. Kaç kill aldık? iki kill aldık. Bu adam canımızı bayağı yaktı ya. Şu. Evet, devam edelim yine bunu. Görünmez. Shift yeteneğimizle görünmez oluyoruz. E yeteneğiyle ışınlanabiliyoruz bir yere. Şimdi şu tepeye ben ışınlanayım. Evet, ilk bölümü kazandık. Double kill diyor. Triple kill. Hadi az kaldı ya, şurayı alalım. Biri can veriyor. Sağ ol kardeş. Kim veriyorsa iyi veriyor. Dibine gireceğim karakterle, sonra kaybolacaksın. Evet.
Evet, şu can versin bize biraz da. Şu arabanın üstünde bizimkiler ağır makineye bağlamışlar. Şak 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 şak. <laughs> Vuruyorlar. Sniper var diyor. Ultisini hiç kullanmamıştım. Şimdi kullandım. Güzelmiş ama <laughs> yerinde kullanamadım. Evet, şimdi yine shift'e basıp adam arayacağız. Şurada varlar. Şurada. Şunun arkasından sızarsak güzel olacak. Evet, ağır makinalı önüne şey. Ağır makine arkasında makinalısı var. Tankın önüne makinalıyı koymuşlar arkasına.
Payload has reached the check.
beş kız. Güzel, canımızı da aldık. Nereye gitsek?
Heroes never die.
Dibine girdim artık. Alsam mı? Kaybolmam lazım artık. Kaybolmanın zamanı geldi. Güzel, bunu da aldık. Şu an bayağı iyi oynuyoruz ya. Biri can veriyor, iyi veriyor. Ha, sağ ol kardeş. Allah razı olsun. Sayende hepsi ya. Hiç ölümsüzleştik. Sniper var diyor. Aa, sniper bize göre.
Payload is approaching its destination.
Güzel. Buraya geldik. Şu an bayağı güzel gidiyoruz. Az kaldı bitirmemize. Şimdi yine düşman bulmamız lazım. Bulup hemen ışınlanacağız. Nerede şimdi bunlar? Çalışmıyor zaten. Evet, görünmez olduk. Adamları bulmamız lazım. Evet, bulduk. Bu da gitti. Bu karakteri çok seviyorum. Bayağı iş yapıyor ya bu. Çok iyi ya. Evet, ilk bölümü kazandık. Çok güzeldi. Ben bayağı eğlendim. Şu an selfie fotoğrafımızı çekiyorlar. İki tane benden var. İki tane. Şu an oyuncunun gözünden şey, en son sahneyi izliyoruz işte. Bayağı bir şey yapmış ya.
Heroes never die.
Aynen, milleti çok güçlendirmiş ya. Bu sağ olsun. İş yaptı bayağı. <laughs> Ve support'ta adam almış. Adamın gözünden oyunu işte izledik. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu oyun böyleydi işte. Bayağı eğlendik. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.